Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels oynuyoruz. Şimdi. Oo. Baba ne yaptın baba? Exit menü. Saat kaçtı? Ya tamam, saat daha var. Yani saat şurada dursun da. Neyse, salladım, şunu oynadım hadi. Oo, ulan bu ne lan, dinozora dönüştüm. Aa, bu sefer de hücre olduk. Aa, yanlışlıkla mayına bastım baba. Şimdi ben şu Danger'ı oynamıştık. Yok, onu oynamayalım. Ha, Danger oynayalım. Oo, köpekçik. Oba. Oh. Neyse ya, kötüymüş bunlar. Gamerdan. Gamerdan. Şu. Oh. Evet, çok güzel, çok güzel, çok güzel gidiyorum, evet. Oh, ha ha. Oy. Restarttı. Oh. <laughs> Hadi çok güzel, çok güzel gidiyorum. Hiç yara almadım, çok güzel. Çok güzel kanki. Evet, şu anda kırdık. Allah seni kahretsin. Kahretsin, yenileceğiz. Yes, kazandım. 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 Başka karakterler oynayalım. Şu yaşlı amcayla oynayalım. Roket moket ne iş? Oo. Um, Çen karakter. Şu şişkoyla oynuyorum. Kiloluya bak, kilolu. O kadar alıyor bir de hala eşya alıyor. Heh. Zayıflatırım oğlum. Aa bak o. Şimdi çok güzel, çok güzel. Gitme sevgili. Neden beni bıraktın? Aa, şu manyak helikopterciyle oynayalım. Baktık. Zayıfla azıcık, zayıfla. Ölme şansın azalır. Ama şu Noel Baba'yla oynuyor. Develer, develer, develeri öldürdük. Ay Allah kahretsin. Patlarız böyle. Başka karakter. Aa, şununla oynuyorum. Oo, bacağım koptu. Hayır.
Kaç dakikamız olmuş? üç dakikamız olmuş. Yalnız ben şöyle daha iyi görünüyorum. Noel Baba seni sattım madenci, madenci, madenci. Oha. Cen karakter. Aa, şu zıp zıpla oynayalım. Hop. Aa. Bak bununla geçilir bu. Yo. Allah seni kahretsin. Wow. Hareket yapacağım. Hop. <laughs> O adamla geçeceğim ben. Gerçi geçmiştim ama bir daha geçeceğim. Sür oğlum sür, tarlayı sür lan, tarlayı sür. Burnum akıyor. Dur şimdi buranın olayını anladık. Kırdık. Gel geri gel gel gel. O kadar da geri gelme. Geçtim, geçtim, geçtim lan yeşil kırdı. Geçtim, geçtim. Oh, oh, geçtim. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Aa, görüşürüz. Bakın ellerim yeşil. Şöyle salladım yeşil oldu. Neyse arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kendinize bakın. Abone olmayı unutmayın.